Şimdi nasıl bir varlık olduğunuzu size hayal ettireceğim. Bakın. Bu hala fizik bedendeyiz. Bu denge alfa ve omega noktası dediğimiz madde dünya ile sadece buraya ait olduğunuzu, sonra çok uzaklarda kendinizde değil de dışarıda aradığınız inançları, inanmaya çalıştığınız şeyleri ya da işte ahir zamana kendinize bakmayarak yapmanız gerektiği öğretildi size. Ama kaynağa ulaşmak sizden geçiyor. Dışarıda hiçbir şey yok dediğimiz nokta burası. Kendinizi tanımazsanız, işte istediğiniz kadar size öğretilmiş şekilde dua edin. Beş duyuyla hareket ederek size öğretilmiş, bakın sizin suçunuz yok. Bu aile dizayn eder çocuğu, sonra bulunduğu kültürel yapı, inanç sistemleri, toplumlar, devletler bu şekilde gider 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 gider. Hani daha az televizyon izleyin, kendi seçimlerinizi yapın dediğimiz noktada burası. Bundan söylüyoruz çünkü her şey frekans ve etkileniyorsunuz. Bilinçaltınız iyi kötü bir şey ayırmaz. Ne varsa toplar. Şu an ruhunuzu tanımıyorsunuz. Fizik bedendeki manyetik enerji alanınızdan bahsediyorum size. Enerji alanınızdan bahsediyorum. Şimdi sorun neredeymiş peki? <clears throat> Sorun dengesizlikteymiş. Denge neymiş? Kalp çakrasıymış. Buradaki ana olay şudur. Şimdi Davut'a ya da Hazreti Süleyman'a da bu ilmi veren sizleri, yani orada kalmasın. Sizler de bunun farkında olun diye süre geldi bizler üzerinde tekrardan veriliyor. Şimdilerde verdiğimiz bu alfa, omega nedir? Bu Davut yıldızının açılımı nedir? Buna nasıl inisiye olunur gibi bilgileri <clears throat> belli bir zümreye ait değildir, belli bir inanca ait değildir. Evrenseldir. Ben bunların işte kayıtları var, örnekleri var. Anadolu'da birçok işte 1300'lü yıllarda, 1500'lü yıllarda, daha önceki zamanlarda dergahlarda özel eğitimlerle bu sistem, bu bilinç ve ilahi bilinç sistemi öğretilmiştir. Osmanlı döneminde de vardır, işte Karamanoğulları döneminde de vardır, işte Mevlana dergahında da vardır. Bunu Mevleviler de bilir, Kadiriler de bilir, Bektaşiler de bilir, bilir de bilir, herkes bilir. Ama şimdi evrensel olduğunu, belli bir zümreye ait olmadığını bizler sizlere tekrardan hatırlatarak söylüyoruz. Şimdi Ayaklarınızın altından dünyaya bağlısınız. Dünya. Kök çakradaki düşünsel tezahürdeki sadece bu dengeyi kaybederseniz, kalp çakrası üzerindeki bu dengeyi kaybederseniz, yani denge kaybı şöyle olur. Teslimiyetsizlik, çok fazla şüphe, çok fazla kuşku. Bakın ara bul başka bir şeydir. Sadece buradan ibaret olduğunu düşünmek, buraya yatırım yapmak, her şeyin burada olduğunu düşünmek hem köleleşmenize hem hastalanmanıza sebep oluyor. Denge kaybı yaşadığınız olay budur. Bakın merkez kalptir, burasıdır. Yani kalp dediğimde organ arama, burasıdır. Bu alandaki, çünkü ruhsal ve dünyevi işlerinizi bu alan dengeliyor. Büyük bir alan olarak düşünün. Buradaki yani bilinçaltınız ve buranın enerjileri ruhsal olarak birlenmediğiniz zaman büyük sıkıntılar meydana başlıyor. İşte hastalıklara sebep oluyorsunuz. Devamında buradaki dengesizlikle beraber bizim kök çakra dediğimiz sizin işte kasıklarınızın içinde bulunan vücut enerjinizin %50'sine sahip, vücut enerjinizin %50'sine sahip, bakın ki enerjisinden bahsediyorum. Kundal bölge dediğimiz burada blokajlar meydana geldiği zaman muazzam sıkıntılar meydana geliyor. Neden? Dünya malı burası madde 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 derken kendi enerjilerinizi bozduğunuzda bir dünya sıkıntılar meydana geliyor. Blokajlar başlıyor. Ruhsaldan tutun birçok şey artı genital bölge sıkıntıları ya da işte birçok rahatsızlığın ana sebebi bu dünya enerjileriyle doğru, sağlıklı bir şekilde geçinememekle alakalıdır. Çünkü her düşünce yapınız fizik bedeninizde ve diğer anlattığım enerji bedenlerinizde bir reaksiyon oluşturmakta, bir sonuç oluşturmakta. Tamam. Alfa noktasının üstü dediğimiz ruhunuza gireceğiz. Hani ruh nerede diyorduk ya şimdi. Ruh mu bedenin içinde, beden mi ruhun içinde diye söylüyoruz ya. Siz bütünsel olarak ayrı bir varlık değilsiniz. Hani beden ayrı bir tarafta, işte ruh bir yerde bekliyor, işte gibi değil. Alem içinde alemsiniz. O atom altındaki nötron, elektron ve protonları yaratan o enerji, o işte ilahi olan o bütünsünüz. Yani hem birsiniz, teksiniz, hem bütünsünüz. Hem parçasınız, hem bütünün kendisisiniz. Bakın en alttan başlayarak anlatıyorum. Ruh uzantısı dediğimiz mesela bir not. Öğrenci arkadaşlara geçen söyledik.
Hani bazı deneyler yapıyorlar ya, işte insan öldükten sonra, ölüme de ayrıca gireceğiz. İnsan öldükten sonra işte ruh bedeni terk ettikten sonra işte alıyorsunuz, tartıyorsunuz. İşte ruhun ağırlığı 3 gram mı değil mi? İşte hassas tartıyla ölçüyorlar falan. Yani kişi normal bedende işte sağ, işte öldükten sonra işte bunun işte analizlerini falan yapıyorlar. İşte ruhun moleküler ağırlığı nedir gibi sorular var. Geçen mesela arkadaşlarla konuştuğumuzda bildiğimiz bu deneyimlerle de sabittir. 3 tane noktadan ruh bedeninize bağlıdır ve bedeninizi terk eder. Alfa noktası dediğimiz ruh tepe çakranızın 7-8 metre yukarısında ben size çalışma yaptırıyorum ya. Hani dünya, ruh yıldızımı çağırıyorum, dünya yıldızımı çağırıyorum dediğim ruh yıldızı ruhunuz değildir. Büyük alandan bahsediyorum. Ruhunuzun uzantısıdır. Bağlantı, kontrol alanı buradan gerçekleşir. Ama eskilerin tabiriyle gümüş bir kordonla bağlısınızdır. Mesela ezoterik olarak böyle geçer. Ya da biz buna antakarana düğümü diyoruz. Ya da sutrama diyoruz. Bunun farklı farklı isimleri var ama gümüş kordon kalsın aklınızda. Gümüş kordon. Ruh uzantısıyla beraber bakın. Ruhun parçacığından bahsediyorum. Sizi yöneten bütün alandaki kısımdan bahsediyorum. Bağlantınız, bedeni nasıl bağlanır, hani nasıl gelir, nasıl giderden bahsediyoruz. Genel olarak mide çakranızdan, yani solar plexus dediğimiz mide bölgesinden genel olarak bağlısınızdır. Gümüş kordon dediğimiz ya da antakarana kordonu dediğimiz ruhsal bağlantınız, yani ruh buradan bedeni terk eder. Böyle anlatayım size. Ya da kalp noktasından ya da bu epifiz bezi dediğimiz işte üçüncü göz dediğimiz çok nadir olarak da tepe çakrası diye bilinir ama ağırlık mideniz, yani mide bölgesinin olduğu enerji hattıyla kalp bölgenizdir. Buradan ruh yıldızına, o gümüş kordonla bağlısınız. Ruh yıldızından ruhunuzun bütünsel alanına bağlısınızdır. Bütünsel bir alana bağlısınızdır. Bu alan çok büyüktür. Eğer ruhunuzu tanımıyorsanız, ruh, gene programın başında söylediğim gibi, kader dediğimiz bu çizgi, bu hayatın içinde ruh, tekrarlıyorum, nereden geldiğini biliyor. Neye ihtiyacı olduğunu biliyor. Hangi evrelerden geçtiğini, evrildiğini biliyor.
Onun için bu okulun içindesiniz. Burası okulunuz sizin. Her biriniz için söylüyoruz. Bizim için de, herkes için söylüyoruz. Burası bir okulumuz bizim. Okul burası. Burada olan burada olacak, bu kalacak. Asıl olan mekanına, yerine geri gidecek. Neredeyse kaynağı nereyse oraya geri çekilecek. Tamam. Buradaki ruhsal bağlantımız eğer gerçekleşmezse, ruhsal bağlantımız devamında gerçekleşmezse, bunu başaranlar vardır. Bunu başaranlar nelerdir? Belli bir dönem kendine işte ben sorgularsınız 30'lu 25'li yaşlarda, belki 30'lu yaşlarda, bazıları 50'li yaşlarda ancak bulabiliyor. Bu herkesin ruhsal frekansıyla, titreşimiyle alakalı olan bir şey. Ben yaşam amacım ne? Ben niye buradayım? Gibi bu normal bir insandan bahsediyorum. Bunları işte bu sorma dediğimiz sorguya geçtiğiniz zaman, sorguya başladığınız zaman yol açılmaya başlıyor. Kapılar açılmaya başlıyor sizin için. Ara bul denilen yer burası ya da oku dediğimiz kısım burası. Olay hiçbir yere çıkmıyor. Dışarıda hiçbir şey yok. Kendi gerçekliğinize dönüş yapıyorsunuz aslında. Kendinizi arıyorsunuz. Neden ben buradayım? Bakın burada ne yapıyorum? Hayat amacım ne? Bu sizin bu hayat formunun içinde daha bilinçli bir varlığa dönüşmek ve ruhunuzla tanışabilmeniz için başlangıç sorularından bir tanesidir. Burada bizler inisiyasyonları gerçekleştirdikten sonra ya da eğitimleri gerçekleştirdikten sonra sizin bağlı olduğunuz konfor alanları yıkılmaya başlıyor. Neden? Bağımlılıklarınız, vazgeçemediğiniz bağımlılıklarınız ya da yaptığımız şifa ve terapilerden sonra. Neden? İşin içine ruhunuz giriyor. Siz burada bu alemde evrilmek için ihtiyacınız olan insanlarla beslenirsiniz. O öğretmenler gelir size. Eğer ki siz bu hayat yolunun içinde ruhunuzu tanımıyorsanız, ruhunuzun ihtiyaçlarını bilmiyorsanız, kadar hani bu astroloji ile alakalı doğum haritasından bahsediyorum ya sürekli ve numeroloji geçen eğitimini işte bunlarla alakalı eğitim vereceğiz dedik. Hani numeroloji ile alakalı bir sayısal değerler var. Bunlar işte hurafeler değil, matematik birçok şeyi çözer. Bilgilenin kendi hayatınızla alakalı dediğimiz noktalar bunlar. Şimdi buraları bilmiyorsanız başınıza gelen her şeyde Allah'ım bu niye böyle dersiniz. Orada değerli arkadaşım, değerli öğrenci arkadaşım çok güzel anlamış, çok güzel dinlemiş beni. Hocam dediğinizi de unutmuyorum. Dedim ki, bak canım ruhunla dedim kavga etme.
Herkese söylüyorum, ben danışanlarıma da söylüyorum. Ruhunuzla kavga etmeyin. Farkında olmadan ruhunuzla kavga ediyorsunuz. Her zaman onun istediği olur. Siz bu bedende birlenmedikçe, ruhunuzla birlenmedikçe burada sürekli sıkıntı çekersiniz. Onun ihtiyaçları ile ruhunuzun ihtiyaçları, onun diyorum bakın sizin demiyorum. Birlendiğiniz zaman siz diye söyleriz. Onun ihtiyaçları ile sizin ihtiyaçlarınız çakışıyor. İhtiyacınız olmayan şeylerin peşinden gidiyorsunuz, oldurmuyor. Siz diyorsunuz ki Allah'ım bu niye böyle, Tanrım bu niye böyle? Ruhuna sordun mu? Onunla bağlantıya geçtin mi? Bu hayat formunun içinde ne yapmak istiyor? Nefsini bilen Rabbini bilir. Kelimesi birlenme yaratır eğer düşünürseniz. Siz kendi ruhunuzu atlayarak, kendi ruhunuzun ihtiyaçlarını atlayarak hiçbir yere varamazsınız. İşte bu inisiyasyonlar, eğitimler, bu bilgiler, devamında işte doğum haritanız, evrensel bilincin içinde hepsi bunlar. Astroloji, bunları niye anlatıyorum size? İşte bakın diyoruz bir ilim var, numeroloji. Orada diyoruz astroloji var. Eskiden işte başka şeyler derler. Bunlar bize verilmiş. Bakın inisiyasyon denen, uyumlanma denen bir sistem var. Yani Anadolu'da el verme tabi. Bunlar neden gerçekleşiyor? Her şey size hizmet ediyor. Görmesini bilene. Amaç şu, ruhunuzla beraber birlenmeyi sağladığınızda, gerek öyle bin bir türlü yolu var bunun. Tek bir şeyden bahsetmiyorum. Farklı farklı yerlerden gidebilir. İlla ki şuraya gideceksiniz kimse diyemez size. Gönlünüzden nereye geçiyorsa bir yerden başlarsınız. Bir eğitimden başlarsınız. Oradan başlarsınız. Başlayın da oradan başlarsınız. Buradan başlarsınız. Ama birlenin. Bakın. Birlenin. Ama önce kendinizle birlenin. Bu inisiyasyonlardan ve bu eğitim ve bilgilerden sonra ne oluyor? Ya da bu şifalandırmalardan sonra ne oluyor? Birçoğunuz biliyorsunuz. Birçoğunuz biliyorsunuz. Öğrenci arkadaşlarım çok iyi bilirler, danışanlarım da. Bazen bir anda benimle tanıştıktan sonra bir anda her şey yoluna girer ya da bazılarına göre dünyam niye böyle oldu? Bir anda sorunlar gelmeye başladı denir. Deriz ki biz orada sabret, geçecek ama çabuk çözülecek. Çünkü artık ruhunuzla birlenmeye başladığınızda, o birlik sağlamaya başladığınızda sizin ihtiyacınız olmayan, bu hayatta size hizmet etmeyen, Gerek insan, gerek düşünsel davranışlar neyse bütün enerji ve frekans sizden, bedenlerinizden arınma dediğimiz bu gitmeye başlıyor. Kenara attığınız, konfor alanı yaptığınız bağlılıklarınız, bağımlılıklarınız, bu maddi dünya sadece dengesizliğiniz, bakın dünya kötüdür demiyoruz. Dengesizlikleriniz, bunlar dengelenmeye başlarken görmezden geldiğiniz, bir kenara attığınız, sizi ayaklarınızdan aşağı çeken sorunlar açığa çıkar. Size diyor ki ruh, gör bunu çözelim, gidelim, işimiz var bizim diyor. Bunun adı tekamül. Artık burada benim işim bitti, bu insanlarla işim bitti, bu düşünce yapısıyla işim bitti. Daha yüksek bilinçle devam etmeliyim. Bu bilince yakın insanlarla bir arada olmalıyım. Bu frekans düzeyinde olmalıyım. Çünkü artık bizim titreşimimiz uyuşmuyor. Ruhunuz size bunu söylüyor. Ruh sürekli go forward, ileri der. Arkaya bakmaz. Ama bunu bu iki alemdeki denge olarak maddi alemde yapacak olan komşunun çocuğu değil. Bu hayat sizin, sizsiniz. Sabırla ve kanaatla ve sevgiyle aşamayacağınız yol yoktur. Bunları neden söylüyorum? Şimdi yeni inisiye olmuş arkadaşlar, hocam biraz kafayı kaldıramıyorum, şu oldu bu oldu falan hani. Bu normal, aranacaksınız yani. Bir günde bu hale gelmediniz, o enerji bedenlerinden temizlendikten sonra negatif enerji alanlarından, o sizi aşağı çeken insanlardan, böyle onlar hayatınızdan gittikten sonra daha başka bir forma geçiyorsunuz. Burada da bu konuşmaları dinliyorsunuz. Bu konuşma daha sonra bu videoyu izleyecek, bizle ilk defa tanışmış olan kişiler için. Ruhunuzun, şimdi özbenlik çalışması, özbenlik çalışması yapıyoruz ya, aksiyonel hat. Alfa omega sistemi dediğimiz dünya ve ruhsal birlikteliğinizi bir araya getirip yoğun bir şekilde bu hani şifalı enerjiler alıyorsunuz ya, size yüksek bilincin kapılarını arınmalarınızı gerçekleştirerek sonuna kadar açar. Özbenlik sistemi dediğimiz bunun bir üstüdür. Üstü dediğim bu sizi başka formlara açar. Kendinize dönersiniz. Ruhunuzun alanını anladınız. Ruhunuzun üstünde bir kontrol merkezi var. Oversoul dediğimiz ruh üstü bir alan. Sizi ve sistemi dizayn ediyor.
Bunun üstünde bu oversoul dediğimiz bu kontrol merkezinin, bakın ruhunuz ve harici kontrol merkezinin üstündeki alan evrensel bilinç alanıdır. Bakın muazzam bir şey. Yani şöyle söyleyeyim size, hani sizler muazzam varlıklarsınız diyorum ya sürekli. Bildiğim için söylüyorum. Muazzamsınız. Sınırlı değilsiniz. Buradaki bu evrensel bilinç alanında hani bazı insanlar işte mucitler işte ya da işte bazı dehalar bir şey geliyor akıllarına, bir proje üretiyorlar, o oluyor, bu oluyor falan. Şimdi bir bilgi geliyor. Aynı anda, bunu başka bir programda da anlatmıştım. Dünyadaki birçok insana akıyor bir bilgi. Bir kişiye gitmez. Bir kişi bir şeyi bulmaz. İşte Adana'daki Hasan Usta'ya da o bilgi akıyor. Kaliforniya'daki işte Johnson'a da akıyor o bilgi. Şimdi bilgi aynı bilgi. Bir proje geliyor. Birçok şey değişecek. Bak evrensel alandan geliyor. Şimdi oradaki insan, atıyorum bizim Adana'da işte Hasan Usta. Ya bunu gidip de kurumsallaştıramıyor, patentini alamıyor. Öyle kalıyor işte sanayinin içinde. Hani diyorsun işte Google işte garajda bulundu işte ya da işte başka başka birçok şey işte garaj çalışmalarıyla oldu falan filan gibi. Ya oradaki kişi aynı bilgi, aynı sistem buraya Türkçe geliyor, oraya İngilizce gidiyor, örnek söylüyorum, oraya Çince gidiyor. Evrensel bilinç budur zaten. Oradaki insan bunu kullanabiliyor. Bakın bir kişiye gitmez bilgi. Evrensel bilinç dediğimiz o ağ böyledir. Yani bakın kendinizden bahsediyorum. Kademeli kademeli anlatıyorum. Fizik bedenden bahsettim. Alfa omega noktanızdan bahsettim. Aurik alanınızdan bahsettim. Ruh uzantınız, ruh yıldızınızdan bahsettim. Ruhunuzun bağlantılı olduğu alandan bahsettim. Ruhunuzun bitmedi. Bağlısınız dediğim, siz kopuk bir varlık değilsiniz. Bu sistemin, muazzam sistemin içindesiniz. Ruhunuzun bağlı olduğu bir üst form dediğim o kontrol merkezi, oversoul dediğimiz nokta, onun üstündeki evrensel bilinç alanı. Bakın buradaki akaşik kayıtlar, levh-i mahfuz falan diyoruz ya. Sistem bu şekilde bağlı zaten. Hani bilenler için kısa kısa geçiyorum burada. Bunun üstünde sizin yaratıcı benliğiniz, yani yaratıcı benliğiniz dediğimiz evrensel bilinç sisteminin üzerinde işte vahdet-i vücut dediğimiz öz benliğiniz vardır. Sizler her biriniz o öz benliğin parçasısınızdır. O öz benlik de onun üstünde kaynak enerjisidir. Kaynak dediğimizde nedir? Allah, Tanrı, God, yaratan, Brahma ne diyorsanız bunun adına. O da oraya bağlıdır. Çünkü sizin öz benliğinizi, bakın sizi demiyorum, sizin öz benliğinizi yaratan bir kaynak vardır.
Şimdi daha iyi anlıyor musunuz bu bağlantıları, sistem ilmek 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 nasıl bağlı olduğunuzu ya da bir şifa istendiği zaman 1000 kişi, 2000 kişi, 5000 kişi, kişiler talep ettiği zaman biz buradan söylediğimiz zaman o kozmik alan bir anda nasıl istenilen kişilere tak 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 aynı anda gittiğini, gidebildiğini, düşüncenin ve bilincin buradaki kuvvetini, işte bu bağlantıları sağlayabilirseniz, mesela bu bağlantıyı çok tanıdığınız birisi sağlamış. Örnek verecek olursak Mevlana. Şimdi Mevlana belli bir ilim sahibiydi, Çok okudu, çok gezdi, çok araştırdı, çok maddesel olarak yapabileceği maksimuma getirdi. Ama bir şey eksikti. Kendini arıyordu, kendini arıyordu. Nerede arıyordu kendini? Bütün ilim iyidir. Bütün kitaplarda aradı, almadığı eğitimler kalmadı, farklı farklı hocalara gitti. Babası çok iyi bir ilim adamıydı. Ama olmadı. Eksiği gitmedi. Mevlana'yı Mevlana yapan neydi? Şems'ti. İşte aşk ateşi dediğimiz kısım, Mevlana'yı döndüren kısım, o Şems dediğimiz kısım ilahi gerçekliktir. Yani kendine döndüren o semaha, bugün işte insanların ritüel olarak yaptığı ya da Rumi dedikleri, yani bakın herkes her yerden seviyor. Bütün bunun Hintlisi de seviyor. Çünkü sadece sevgiden bahsediyor ve ilahi bilinçten bahsediyor. Hiçbir yargısı da yok. İşte Kaliforniya'daki Ortodoks bir adam da sevebiliyor. İşte Rusya'daki birisi de sevebiliyor. Çin'deki birisi, sadece tanıması yeterli, haber olması yeterli. Demek ki neymiş? Bir yere kadarmış. İşte Yunus'un mesela örnek verecek olursak işte Hallacı rüyasında görmesiyle alakalı olan kısım, Mecnun olur yürürüm, dostu düşümde görürüm. Gel gör beni aşk neyledi diyor. Neyi arıyordu Yunus? Özbenliğini, yani özbenliğiyle olan bağlantısından ilahi benliğini arıyor. İşte bu yanmakla ancak dışarıda bir şey aramayarak, içe dönerek ancak ulaşabilirsiniz. Bunu ben söylemiyorum. Bunu işte deneyimlemiş bir dünya ışık varlığı var. Bunların işte iki tane örnek verdik bizim toprağımızda. İşte Hallac'ın örnek verdiği şu. Hallaca Enel Hak, işte ben Tanrıyım, o benim zaten dediği zaman diyorlar ki son dar ağacında istediğin diyor nedir diyor. Hani var mı diyor bir isteğin diyor. İstersen diyor abdest diyor alabilirsin. Bizim abdestimiz diyor kanla alınır diyor. Yani beni bırakın ben gideyim diyor, gideceğim yere. Hani buradaki Dışarıdaki bütün algılar ve illüzyonlardan bu bağlantıları sağlamaya başladığınız zaman işler değişmeye başlıyor.